Hadi öp de kapatayım o zaman.
Çok öpüyorum. Haberleşiriz yine.
Ben de bay bay.
Narin! Narin sen niye yola fırlıyorsun? Niye böyle bir şey yapıyorsun ya?
İyi misin?
Ha? İyi misin ha? Acıdı mı bir yerin?
İyi misiniz? Yani ben değmedim bile ama isterseniz hemen bir ambulans falan çağırabilirim.
İşte. Amirim bir sıkıntı yok, biz gidiyorduk.
Bak hele bak bak bak. Lan oğlum nasıl yok? Bacım iyi misin?
İyiyim ben.
Evet. Nasıl oldu bu olay?
Yani birden benim önüme çıktı memur bey. Ben ne olduğunu anlayamadım.
Aa. Beyefendi doğru söylüyor memur bey. Gerçekten doğru söylüyor. Hatta ya bir saniye siz hiç zahmet etmeyin, olayı ben size anlatayım. Araba yaralıya değil, yaralı arabaya çarptı. Ah be, çok üzgünüz biz de şu an. Şöyle yapalım, siz hasar tespit edin, biz ne gerekiyorsa öderiz. Dalga mı geçiyorsun sen? Hı? İnsan bir geçmiş olsun der, özür diler.
Geçmiş olsun. Özür dilerim tabii ki de.
Size de geçmiş olsun.
Ben iyiyim, benim bir şeyim yok.
Ah güzel kardeşim, o beni hiç ilgilendirmez. Benim işlem yapmam lazım. Her yerde mobese var. Çekiyor bunlar biliyor musun? Çekiyor.
Amirim biz şikayetçi değiliz ama.
Olabilir güzel kardeşim. Ama bu kameralar cincik gibi çekiyor. Gözündeki çapağa kadar çekiyor ya. CSI Adana mübarek. Hey yavrum hey. Bu beni de çekti şimdi. Yok, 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 yok. Benim kesin işlem yapmam lazım. Hadi bakalım kimliklere bir çıkalım. Çık, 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 çık. Ehliyet rica edeyim.
Çıkart.
Hadi bakayım. Kirve bekleme, çık kimliği çık. Hadi.
Amirim benim olayla bir alakam yok ama.
Merak etme. Ben seni olayların tam ortasına yerleştireceğim. Seni şahit yazacağım. Ver, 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 ver.
Ben bir ambulans çağırsaydım.
Hiç gerek yok paniğe. İki sokak ötede hastane var. Oraya gidelim. Hadi bakalım.
Yok, yok hastaneye gerek yok. Ben iyiyim. Ayrıca şikayetçi de değilim.
Ya güzel kardeşim sen neyini anlamıyorsun? Bu kameralar çekiyor diyorum ya. Olur mu öyle şey? Tamam hadi ifadeyi de hastanede alıyoruz. Hadi bakalım arabalara. Gel gel.
Tamam biz kendi aracımızla geliriz o zaman.
Takip et ama ha. Hadi bakalım.
Bana bakın. Direkt hastaneye gidiyorsunuz. Ben de bununla geliyorum kaçmasın diye, tamam mı? Korkmaz.
Korkmaz. Bak hastaneye gidersek yurda beni geri gönderirler.
Yürü Narin.
Ya 4 ay sonra zaten 18 oluyorum. Bak gitmesek olmuyor mu?
Önlem amaçlı biniyorum.
Anlamadım.
Olur da kaçarsanız diye sizinle geliyorum. Yani bence siz dua edin Narin'e bir şey olmasın.
Merak etmeyin kaçmam.
Bak bas gidelim ne olur bas gidelim. 4 ay sonra 18 oluyorum zaten. Ya yurda geri mi döneyim?
Polisi takip etmeyecek miydik?
Ne oluyor ya bu? Nereye?
Kaçıyorlar ya. Kaçtılar işte, gittiler işte ya.
Bizim polisi takip etmemiz gerekiyor.
Tamam et. Ah Korkmaz, ah Narin. Tamam gidelim biz.
Ben neyi bekliyorum burada ya? Ortada ne kaza var, ne şikayet var, ne de yaralı. Neyin ifadesini vereceğim, ne yapıyorum, neyi bekliyorum?
Seni burada tutan mı var?
Yok da polis bekleyin deyince ben de... Neyse, var mı kaçan arkadaşlarınızdan bir haber?
Yok. Yani telefonu açsalar öğreneceğim ama yok. Korkmaz. Ne yaptın sen?
Haberleri iyi. Otogarın eczanesinde Narin'e check-up yaptırdım. Hiçbir şey yok maşallah.
Ne otogarı ne eczanesi. Korkmaz bak başın büyük belaya girecek. Narin'in bu gece yurda geri dönmesi lazım.
Ne diyorsun sen Ferah? Ne yurdu? Duymadın mı kızın az önce neler dediğini? Bak Ferah, o kız oradan kaçacak. Bir dahakine ben yanında olmayabilirim. Belli ki sen hiç olmayacaksın. Ne yapalım? Kızı çakalların önüne mi atalım?
Tamam, ne yapacağız peki?
Sana da bilet aldım. Atla gel otogara. Bir saat sonra İstanbul'a yola çıkıyoruz.
Korkmaz burada her şey birbirine karıştı. Müdür ortalığı ayağa kaldırdı. Birazdan benim ifademi alacaklar. Sen kafayı mı yedin? Ben buradan nasıl çıkıp geleyim?
Acelem vardı, ifadeni ver çık. Hadi bir saat sonra otobüs kalkıyor.
Saçmalama, ben gelemem Korkmaz. Korkmaz. Korkmaz.
Merak etme, gelecek.
Etmiyorum. Sen beni bırakmazsın.
Bırakmam tabii. Hadi ya, üşüdüm, dondum.
Ben bu kadar süreceğini hiç tahmin etmemiştim doğrusu. <laughs> Sizi de yorduk. Ferah, sen Can Bey'e ne zaman teşekkür edeceksin? Senin lehine tanıklık etmeseydi Narin'in kaçışı senin de başını yakardı. Kime diyorum ben? Ha? O saatte bayağı geç olmuş, evde hanım bekler. Şöyle bir... Siz hiç merak etmeyin. Ben sizin işinizi halledeceğim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Her şey için çok teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.